Merhaba arkadaşlar, biz Zehra ve Yaren. Eğlence, macera ve sürprizlerle dolu kanalımıza hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Maceralarla dolu büyülü bir dünya varmış. Bu dünyada kahramanlar cesur kararlar alır. Bilinmeyen diyarlara yolculuk eder. Sihirli kapılar açılır ve gizemler çözülürdü. Her hikaye bizi yeni bir maceraya götürür. Bazen derin okyanusların altında kayıp bir şehri keşfederiz, bazen gökyüzüne yükselen bir ejderhanın sırtında yolculuğa çıkarız, bazen zamanda yolculuk yaparak geçmişin sırlarını keşfederiz. Eski çağların bilge krallarıyla tanışır, unutulmuş efsaneleri gün yüzüne çıkarırız. Ama bu maceralar tek başına yaşanmaz. Çünkü en güzel hikayeler onları dinleyenlerle gerçek olur. Her hikaye bizi yeni bir maceraya götürür. Bazen uçan balinaların olduğu bir gökyüzüne, bazen de saklı bir hazineyi arayan cesur kahramanların peşine. Sen de bu heyecan dolu hikayelere katılmak, gizemleri çözmek ve masalların büyüsüne kapılmak ister misin? Hazır mısın? O zaman hikaye başlıyor. O zaman abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü her yeni hikaye seni bambaşka bir maceraya götürecek. Sihir başlasın.